Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni video ile beraberiz. Teke aldığımız bir bozumuz vardı, onu saldık. Yeni yeni seferlerine de başladı. üç sefer yaptı. Ondan sonrasını video çekeyim dedim. Size de göstereyim. Evet, bu beşinci, altıncı teke aldığımız boz. Bugün biraz yoğunduk, o yüzden uçuramadım diğerlerini. Bir tek bunu atabildim. Şöyle bir tane iki tane daha çıkartayım. Gel. Gel. Antalya'daydım, işler vardı. O yüzden yemleyemedim. Sabah bir temizlik yaptım şöyle. Evet, geliyor. Geldi. Dördüncü sefere girecekti, vazgeçti. Ürktü. Şöyle geçeyim, benden ürkmüş olabilir. Oo. Aferin. Çok sert girdi ya. Baba. Yeni yeni işte başladı yani, yapıyor bir şeyler. <clears throat> Keyif verecek yani. Durdurayım, geldikçe devam edelim arkadaşlar. Evet, bir daha geldi. Çok açık uçuyor, geniş uçuyor, o yüzden sizi bekletmeyeyim dedim. Kuşları da çıkardım, artık hava kararıyor. Geçe kalmasın. Hava da bozdu, bozacak. Önceden bir yağmur. Mecbur kuşların hepsini çıkardım ki bir önce gelsin. Dediğim gibi dört beş sefer yaptı. Bu altıncıydı galiba en son. Artık inmesi lazım. Havalar yağmurlu olduğu için çok fazla uçuramıyoruz geç saatte. Vakit buldum hemen atıyoruz. Bak, geldi. Kargalar ürkütüyor. Sığırcık ürkütüyor hayvanı. Haydi. Şöyle açıktan alayım biraz. Hı. Hadi oğlum. Atımı falan çok güzel. Atmaca gibi atıyor vallahi.
Evet. Bir kısa dönüş. Atacak. Atacak, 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 atacak. Haydi. Bak, yapıştır oradan. Düş. Yine vurdu yukarıya. Ufuk abinin kuşu olmazsa yukarıda daha çok gelecek de. Heh, geliyor şuradan. Aferin oğlum. Daldı. İyi olacak inşallah. Devam oğlum. Açıldı yine. Hadi oğlum. Gelsin devam edelim arkadaşlar. Uzak yine. Geliyor yine. Daldı. Evet. Yine kısa bir dönüş yapacak. Ya of, Araplar durmuyor ki daha. Evet, geliyor. Daldı. Bunu dikleştirmesi lazım. Bu yatay olanları diklemesi lazım. iki üç seferi böyle yan yatırarak gitti. Hava da iyice karardı. İnmesi lazım artık. Biraz yem atayım hedefe de. İyice kendine vurdu yukarıya. Damızlıklar da çıktı. Gel.
Yine vurduk yukarıya kendini. Geldi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çocuğa tuttu ya. Kayboldu. Hah, geldi. Yap bir kısa oğlum. Haydi. Evet, oradan da alacak. Araplar bozuyor iş. Haydi. Nereye kayboldu? Geldi. Hadi oğlum ya. Yollarını alalım. Bak ya.
<clears throat> Böyle bir pırıltı. Ya bu saatte uçurmayacaksın ya. Öğlen saati. Hava iyi olacak. Öğlen saati atacaksın. Akşam saati oldu mu böyle oluyor işte. <clears throat> Vicdansız bir de geniş uçuyor. Beklemesi sıkıyor insanı. Bak, aldı başını gidiyor Gökhan o tarafa doğru. Sokak lambaları yandı. Evet, geldi. Hadi oğlum, at. At oğlum. At. At oğlum. Aferin. İki. Evet, çok şükür. İki taklayla bıraktı. Evet, yemlerini verelim arkadaşlar. Geç oldu, hava kararıyor. Herkese Allah'a emanet olsun. Yarın geniş bir tek videosu çekeceğiz. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.